Güzel ailesinin evinde bulunan bazı elektrikli cihaz ve eşyaların bir saatlik süre içerisinde tükettikleri enerji miktarlarının çözümlenmiş şekilleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bir saatte tüketilen e, enerji miktarları aşağıdaki zaman dilimlerine göre belirlenmektedir. Bunun karşılığında alınacak olan ücret. E, gündüz altı ile akşam dokuz saatleri arasındaki e, ücret gece tarifesinin bir bölü iki katı, iki üzeri eksi bir, bir bölü iki katıdır. Gece ile gece ise saat dokuz ile sabah altı saatleri arasındaki tarife seksen kuruş. Yani gündüz olan ücret öyleyse seksen çarpı bir bölü ikiden iki üzeri eksi bir, bir bölü ikidir kırk kuruş. Bu saatler arasında kırk kuruşken akşam saatleri arasında seksen kuruş olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre Güzel ailesinin saat beş ile on iki saatleri arasında tüm cihazları çalıştırdığına göre tükettiği enerjinin toplam ücreti kaç T L'dir? Bir bakalım. Buzdolabı çözümlenmiş halleri verilmiş. Biz bunları sayısal olarak önce bir ifade edelim. Sayıları ifade edelim. Onda birler basamağında yedi var. Yüzde birler basamağında sekiz var. Buzdolabı için. Avize için yüzde birler basamağında iki var. Binde birler basamağında bir var. Kombi için onda birler basamağında bir var. Yüzde birler basamağında dört var. Televizyon için ise onda birler basamağında üç, yüzde birler basamağı boş, binde birler basamağında dokuz var. Bunların hepsini toplarsak bir saatte ne kadar harcama, ne kadar enerji tüketildiğini görebiliriz. Toplayalım. Virgülleri alt alta gelecek şekilde yazdım. bir ile dokuzu topladım. Onun sıfır elde var bir. sekiz, iki, on, dört daha on dört. bir de elde on beşin beşi yine elde var bir. sekiz, üç, yedi, üç, on, bir, on bir. bir de elde var demiştik. on ikinin ikisi elde var bir, sıfır, sıfır ve elde bizde bir vardı. Virgülü de aynı hizada indirdik. Yani bir lira iki yüz, iki yüz bir tam, e, binde iki yüz elli. bir lira yirmi beş kuruş. Bir saat, bir kuruş değil pardon, bunu hemen ücrete dönüştürmedik. Bu enerji miktarı bir tam yüzde yirmi beş tüketilen enerji miktarı. Bunu şimdi ücrete çevireceğiz. Ancak saat on yedi ile dokuz aralığındaki süre için gündüz tarifesini uygulayacağız. Çünkü on yedi ile sıfır sıfır yani saat beşten gece on ikiye kadar bu cihazların hepsi çalışıyormuş sürekli. Bu aralıkta kaç saatimiz var? on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. dört saatimiz var. dört saat boyunca, dört saat boyunca e, kırk kuruştan enerji tüketilecek. Birimi kırk kuruştan enerji tüketilecek. Şöyle yapıyoruz o zaman. Toplamda bu bir tam yüzde yirmi beşi kesir olarak yazalım. yüz yirmi beş bölü yüz. Ki daha kolay işlem yapabilelim. yüz yirmi beş bölü yüz dört saat boyunca ve seksen kuruştan. dört saat boyunca seksen kuruştan, birim miktarı dört saat boyunca kırk kuruştan, birim miktarı bu çünkü gündüz tarifesinde kırk kuruş. dört saat boyunca kırk kuruştan, birim miktarı yüz yirmi beş bölü yüz, yüz birimlik bir enerji tüketilmiş. Bunu hesaplayacağız şimdi. yüz yirmi beş ile dördü çarpıyorum. beş yüz, yani bunların paydalarına gizli bir var. beş yüz, beş yüzle de dördü çarpıyorum. iki bin, kırkın da sıfırını ekledim ve yüze bölüyorum. Bu gündüz tarifesinde harcanan e, miktarın, enerjinin ücrete dönüştürülmüş hali. Eğer kırk, kırk birim, kırk bir birim için kırk kuruş harcanıyorsa yüz yirmi beş bölü yüz birim, yani bir tam on, yüzde yirmi beş için dört saat boyunca birimi kırk kuruştan toplam iki yüz T L harcanmış oluyor. iki yüz kuruş harcanmış oluyor. iki yüz kuruş. Devamına bakalım. Saat yirmi bir ile sıfır sıfır aralığında, sıfır sıfır aralığında da üç saat var. Aynı işlemi üç saate göre yapacağız. yüz yirmi beş bölü yüz, üç saat. Ancak bu sefer tarifemiz değişti. seksen kuruşla çarpıyoruz bu nedenle. yüz yirmi beş ile sekizi çarptığım zaman bin, bin. üç ile çarptığımda üç bin, üç bin. Şu kenara ayırmış olduğum iki sıfırı da tekrar yanına ekledim. üç yüz bin ve bunu yüze böleceğiz. Bir yerde hata yaptık. yüz yirmi beş ile sekizi çarptım bin. üç ile çarptım üç bin. Şuraya otuz saat yazmışım. Şu olmayacak. üç saat. Hemen düzeltiyorum. Yani bir sıfır fazladan yazmış oldum şuraya. Hemen düzeltiyorum. Evet. Yani otuz bini yüze böldük. Bu da üç yüz kuruş yapmış oldu. E, iki yüz kuruş iki T L. üç yüz kuruş üç T L. Toplamda bir beş T L'lik e, harcama yapılmış oluyor. Bu dört alet bu kadar saat boyunca, yedi saat boyunca sürekli çalıştığında tarifelere uygun olarak hesaplama yaptığımızda toplamda beş liralık bir e, tüketim gerçekleştirildiğini söyleyebiliriz.